2016'da dedemler evlerini büyütmeye karar verince onların evine taşındık. O zamanlar 9 yaşındaydım. Evi 90'ların başında kendileri inşa etmişlerdi. Şehrin biraz dışında 5 dönümlük bir arazinin ortasında duruyordu. Etrafımızda ormanlar ve geniş açık tarlalar vardı. Güney sınırımızdan da yavaş akan çamurlu bir dere geçiyordu. Arazimizin iki tarafı tek komşumuza bitişikti. Yamuk, dengesiz bir araziydi. Üzerindeki ev sanki toprağa gömülüyormuş gibi duruyordu. O ev gerçekten çok eskiydi. Cumhuriyet'in ilk yıllarında yapılmış, sonra da yıllar içinde sürekli üstüne odalar eklenmişti. Sanki biri rastgele birkaç odayı zımbalayıp birleştirmiş gibiydi. Dış cephesi sararmış, yumuşamıştı. Ne kadar güneş açsa da hep nemli görünürdü. Bahçesi ise tam bir harabeydi. Sarmaşıklarla kaplı çalılar, kırılmış süs çeşmeleri, başsız cüce heykeller, yıllardır orada kalmış plastik torbalar. Çimlerin ortasında paslı bir çim biçme makinesi dururdu. Sanki yarım kalmış bir işin ortasında öylece unutulmuş gibiydi. O evin önünden geçerken insan farkında olmadan nefesini tutardı. O zamanlar orada iki yaşlı kardeş yaşıyordu. Vildan ve Arzu. Yanlarında da 3 torunları vardı. Vildan teyze sessiz bir kadındı. Hep aynı yeşil sandalyede oturur, ağaçları seyrederdi. Arzu teyze biraz daha hareketliydi ama belli ki her adımı ağrılıydı. İkisi de 70 yaşını geçmişti. Torunlardan biri benim yaşlarımdaydı, Levent. Diğer ikisi Aylin'le Kübra, kız kardeşimle yaşıttı. Levent tuhaftı. Ondan pek hoşlanmazdım. Ama aynı sınıfta olduğumuz için sık sık birlikte takılmak zorunda kalırdık. O da bunu fırsat bilip izinsiz evimize gelir, kapı çalmadan içeri girerdi. Bir bakardım odamın ortasında dikiliyor. Bir gün bahçeye baktım, bizim eski beton havuzda su biriktirip elleriyle çırpıyordu. Bir başka gün mutfağa girmiş, dolaptan kalan böreği çıkarıp elleriyle yemeye başlamıştı. Beraberken eğlenceli biri değildi. Cinlerden, muskalardan bahsederdi. Bazı geceler çağırıyorlar beni derdi. Ben gülerdim ama o hiç gülmezdi. Bazen gözleri öyle bir hal alırdı ki sanki içinde başka biri varmış gibi olurdu. Bir keresinde eline bahçe makasını alıp beni kovalamıştı. Şaka yaptım dediğinde bile yüzündeki gülümseme değişmemişti. İkiz kızlar çok sessizdi. Kıyafetleri kirliydi, konuşmaları zor anlaşılırdı. Evde kimsenin onlarla ilgilenmediği belliydi. Babaları hapisteydi ve bir gün anneleriyle tanıştım. Tülay Hanım.
Onu ilk kez bahçe kenarındaki musluğa hortum bağlamaya çalışırken gördüm. Uzun boylu, iri yapılı bir kadındı. Kıvırcık siyah saçları, kalın çerçeveli gözlükleri vardı. Ama ailesinden farklıydı. Saçları her zaman taralı, üstü başı tertemizdi. Beni görünce gülümsedi. Musluğun sıkıştığını söyledi, yardım eder miyim diye sordu. Gittim çevirdim, kolayca açıldı. Maşallah dedi, ne güçlüymüşsün. Sonra gözlerimin içine bakıp, senin cin gözün açık mı hiç söylediler mi diye sordu. Ne demek istediğini anlayamadım. Cin gözü mü dedim. Gülümseyip, herkeste olmaz dedi. Ruhani bir göz o. Gerçekleri görürsün onunla. Arkasını dönüp yürümeye başladı. Gel sana bir şey göstereyim dedi. Ve ben merakıma yenik düşüp peşinden gittim. Evin içine girer girmez burnuma ağır bir koku çarptı. Çürük yemek, rutubet ve başka tanımlayamadığım bir şey. Her yer dağınıktı. Poşetler, kirli tabaklar, yırtılmış çöp torbaları, lekeli koltuklar. Kaçmak istedim ama Tülay bileğimden tuttu, yukarı çekti. Odası evin geri kalanıyla hiçbir şekilde benzemiyordu. Duvarlar pembe, halılar tertemizdi. Raflarda porselen bebekler, köşede bakır bir tepsi ve üstünde Arapça harflerle bir mühür vardı. Bir de kalın deri kaplı bir kitap. Kapaktaki sembolü görünce midem bulandı. Ailem dindardı. O yazının ne anlama geldiğini tam bilmesem de iyi bir şey olmadığını hissediyordum. Etrafa bakınca aynı işareti başka eşyalarda da gördüm. Aynanın köşesinde, halının ucunda, hatta zemindeki tahtada kazılıydı. Ayağa fırladım. Annem beni çağırıyor, gitmem gerek dedim. Cevap bile beklemeden koşarak çıktım. Yıllar geçti. 2019'da Arzu teyze kalp krizi geçirip evde öldü. Cenazesi köy camisinde kılındı. Aile sessizdi. Sadece bir kadın vardı, hiç tanımadığım. İkinci sırada oturmuş hıçkırarak ağlıyordu. Kimse yüzüne bakmadı. O yıl Levent ortadan kayboldu. Söylenenlere göre kardeşlerinden birine bıçak çekmiş, sonra akıl hastanesine yatırılmıştı. Detayları öğrenemedim ama o gece annemle babam bizi karşılarına aldı. Bir daha o eve yaklaşmak yok dediler. Sonra aile taşındı. Sadece Vildan teyze kaldı. Yaşlı bedeniyle çürüyen o evde tek başına yaşadı. 2020'de o da vefat etti. Yalnız başına.
Bir süre sonra ilkokuldaki öğretmenim Sevim Hanım ve eşi o evi satın aldı. Evin çoğunu yıktılar ama Tülay'ın odası olan kısmı bırakmışlardı. Bizi davet etti. "Gel görün nasıl yeniledik" dedi. Gerçekten güzeldi. Yeni boya, yeni eşyalar. Ama üst kata çıktığımızda içim daraldı. Odaya girer girmez hissettim. Halı kaplıydı ama altındaki tahtada o mühür hala varmış gibi geldi. "Biraz başım ağrıyor" dedim. Sevim hocam üzüldü. Akşam yemeğine kalmamı bekliyordu. Bir daha o eve gitmedim. Ta ki geçen yıl benden birkaç günlüğüne evi kontrol etmemi rica edene kadar. Kabul ettim. Kolay işti. Her akşam gider, kapıyı sürgüler, ışıkları kapatır, dönerdim. İlk 4 gün sessizdi. Ama son gece tam çıkacakken köpeklerden biri merdivenlere doğru havlamaya başladı. Diğeri geri çekilip inledi. Köşeye baktım. Kimse yoktu. Sonra yukarıdan garç diye bir gıcırtı sesi geldi. Bir tane daha. Bu kez daha sert. Koşarak kapıya yöneldim. Çıkıp kapıyı sertçe kapattım. Eve dönerken o his geçmedi. Sanki biri arkamdan geliyordu. Şimdi 2025 yılındayız. O aileden yıllardır haber yoktu. Ta ki kısa süre önce biri bana Tülay'ı başka bir ilçede gördüğünü söyleyene kadar. Artık cinci hoca olmuş, kadınlara muska yazıyormuş. Köy köy dolaşıyormuş, gözüm açık gerçeği görüyorum diyormuş. Ben ona inanmıyorum. O kadının içinde karanlık bir şey var. Çocuklarını ihmal etti. Annesini o evde çürümeye bıraktı. Ve bence o eve bir şey getirdi. Karanlık, görünmeyen bir şey. Ve o hala orada. Bazen geceleri onu ve Levent'i rüyamda görüyorum. Yatağımın ucunda duruyorlar. Sessizce bana bakıyorlar. Hiç konuşmuyorlar. O evin önünden her geçtiğimde içimi aynı ürperti kaplıyor. Boyası, eşyaları yenilense de. Bence içinde hala bir şey var. 2022'nin sonlarında yaşadığım bir olayı anlatacağım. Bir arkadaşlık uygulamasında eşleştiğim biriyle eğlenceli ve sorunsuz geçeceğini düşündüğüm ilk buluşmaya çıktım. Adı Elif'ti ve buluşmaya karar vermeden önce yaklaşık 2 hafta mesajlaşmıştık. İkimiz de korku filmlerini seviyorduk. Smile, Gülümse, vizyona girince bunu birlikte izlemeyi mükemmel bir ilk buluşma fikri olarak gördük. Hafta içi bir gece seçtik. Perşembe. Geç bir seanstı. 22:15.
Şehrin hemen dışında kalan küçük ve eski bir sinemadaydı gösterim. Arabayı ben kullandım ve onu 21:30 civarı aldım. Elif normal, arkadaş canlısı, belki biraz utangaç görünüyordu. Yol boyunca büyük ölçüde sessizdi ama çocukluğumuzda sevdiğimiz korku filmlerinden söz etmeye başlayınca açıldı. Oraya vardığımızda otopark neredeyse bomboştu. Ortamla dalga geçip burası resmen bir korku filminden fırlamış gibi diye şakalaştım. Işıklar sönük, neon tabela titrekti ve biz lobiye girdiğimizde içeride tek bir kişi bile yoktu. Sadece büfe gişe tezgahında çalışan tek bir görevli vardı. "Salon dolacak mı?" diye sordum. Güldü ve "Bu seans için bilet alan sadece sizsiniz" dedi. İlk anda bunu harika buldum. Kalabalık yok. Sadece ben, o ve film. 6 numaralı salona girdik ve arkadan 4. sıra merkeze yakın koltukları seçtik. İçerisi buz gibiydi. Elif bunu girer girmez söyledi. Ben de hırkamı teklif ettim, birlikte güldük ve koca salonun tek başımıza oluşunun verdiği tuhaf ürpertiyi konuştuk. Fragmanlar akarken koltuklarımıza yayılıp sohbet ettik. Aramızda bir kimya oluşmaya başladığını hissettim. İçimden bu buluşma ikinciyi getirir diye geçirdim. Tam film başlamadan, yani son fragmanın hemen ardından ve salon ışıkları bir kademe daha kısılmışken gözümün kenarında bir hareket fark ettim. Biri salona girdi. Hiçbir şey söylemedi. Çoğu insanın yaptığı gibi yer numarasına bakmadı. Telefonunu kontrol etmedi. Yavaş adımlarla yürüyüp merdivenlerden çıktı ve doğrudan bizim arkamıza oturdu. Evet, tam arkamızdaki koltuk. Salonda 100 kadar boş koltuk varken. Elif de başını çevirip baktı ve bana "Cidden mi?" der gibi garip bir bakış attı. Ben hafifçe kıkırdadım ve içimden "Tabii ki" diye mırıldandım. Ama o anda içime bir rahatsızlık çöktü. Biliyorsunuz, bazen sırtınıza bir bakışın ısısı yapışır. Aynen öyle hissediyordum. Bir iki dakika sonra dayanamadım, başımı hafifçe yana çevirip arka tarafa işli, belli belirsiz bir bakış attım. Adam ekrana bakmıyordu, bize bakıyordu. Onu yalnızca bir anlığına görebildim ama gözünü kaçırmadı, kıpırdamadı. Sanki filme çok odaklanan birinin öne eğilmesi gibi hafifçe öne eğilmişti. Ama yüzü ekrana değil, bize, daha doğrusu bana dönüktü. Elif'e fısıldadım. Bize bakıyor.
Yavaşça başını sallayıp aynı kısık sesle "Biliyorum" dedi. Bir süre görmezden gelmeye çalıştık. Film başladı, ben de gerçekten kendimi vermeye uğraştım. Ama her birkaç dakikada bir o his geri geldi. Arkamızda bir varlık varmış gibi. Bu, rahatsızlık veren sıradan bir izleyici hissi değildi. Daha yoğun bir şeydi. Sanki bir şey bekliyordu. Yaklaşık 20 dakika sonra koltuğumda biraz öne eğilip başımı az çevirerek bir kez daha baktım. Aynıydı. Orta yaşlı, belki kırklarının sonu. Tıraşlıydı. Solgun bir ten, koyu gri bir kapüşonlu. Bir boşluk vardı yüzünde. Sanki zihnen burada değil gibiydi. Gözleri uyuşuk değildi. Tam tersine sabit ve donuktu. Göz kırptığını hiç görmedim. Elif'e yine fısıldadım. Bu adam beni ciddi ciddi geriyor. Artık Elif de gerçekten korkmuştu. "Yer mi değiştirsek?" dedi. Düşündük ama nereye? Yine aynı salonda olacaktık. Ayrıca zaten en iyi koltuklardaydık. Kalkmamız işi garipleştirebilir, hatta onu tahrik edebilirdi. Birkaç dakika sonra bir şey hissettim. Adam nefesini üzerime verdi. Abartılı değildi, hafifti ama yanlış anlaşılmayacak kadar yakındı. Aniden arkaya döndüm. Adam koltuğumun arkalığına doğru eğilmişti. Yüzü olması gerekenden çok daha yakın. Gözlerinin içine bakıp "Kardeşim yapma şunu" dedim. Tepki vermedi. Sadece yavaşça geriye doğru çekildi ve koltuğuna yaslandı. "Yer değiştirelim" dedim Elif'e. Kalktık, ön köşedeki sıraya indim. Açı kötüydü, boynum ağrıyacaktı belliydi ama mesafe gerekiyordu. Artık filmdeki sahneleri takip edemez hale gelmiştim. 2 dakikada bir arkaya kontrol ediyordum. Her çevirdiğimde aynı manzara. Bize bakıyor. Kıpırdamıyor. Filmin yarısına doğru ayak sesleri duyduk. Merdivenlerden iniyordu. Elif kolumu sımsıkı tuttu. Yerimizde donduk. Birkaç sıra yukarıda durdu. Arkamı dönmedim. Bakmaya cesaretim yoktu. Ne kadar süre orada kaldı bilmiyorum. Sonunda geri döndü ve tekrar en üst sıraya çıktı. "Çıkmamız lazım" diye fısıldadım. Elif başını salladı. Eşyalarımızı aldık, sessizce kapıya doğru ilerledik ve dışarı süzüldük.
Kapıdan çıkıp koridorda lobiye doğru yürürken camlı kapaktan son bir kez içeri baktım. Adam şimdi ayakta, koridorda duruyordu. Ekrana bakmıyor, bize bakıyordu.
Doğruca ön tarafa yürüyüp büfedeki görevliye
6 numaralı salonda biri çok tuhaf davranıyor, dedim. Yüzündeki gülümseme anında söndü. "Yine mi o?" dedi. "Ne demek yine mi?" diye sordum. Bir an tereddüt etti, sonra yaklaşık bir aydır ara ara geliyor, dedi. Hep geç seanslara, hiçbir şey satın almaz. Siz ilk şikayet eden değilsiniz. Peki neden atılmıyor, dedim. Yüzü gerildi. Teknik olarak yasak sayılacak bir şey yapmıyor. Yönetim birine dokunmadıkça ya da bir kuralı açıkça çiğnemedikçe pek bir şey yapamayacağımızı söylüyor, dedi. Elif'in gözleri doldu. Biri bizi arabaya kadar geçirir mi, diye sordu. Görevli kabul etti ve temizlik görevlilerinden biri bizi dışarı kadar götürdü. O gece adam bizi takip etmedi. En azından biz görmedik. Ama dönüş yolunda içimdeki korku dinmedi. Plakamı bir yere yazıp yazmadığını düşündüm. Bizi uzaktan izleyip takip etmiş olabilir miydi? Elif'i eve bırakırken adresini öğrenmiş olma ihtimali bile içimi sızlattı. Haftalarca paranoyak gibi gezdim. Polis arkadaşıma anlattım. Yapacak bir şey yok lafının uydurma olduğunu söyledi. İşletme isterse her türlü dışarı çıkarır, dedi. Uzun süre o tarafa yolumu düşürmedim. Elif'le birkaç kez daha konuştuk ama ne yazık ki bir daha görüşmedik. Sanırım ikimiz de yaşadıklarımızdan sonra fazla sarsılmıştık. O sinemaya bir daha hiç gitmedim. Sitenin yorumlarına baktım. Adamla ilgili tek bir yorum yoktu. Ve bazen kendi kendime şunu merak ediyorum. Acaba kaç kişi bizim yaşadığımızın aynısını yaşadı da hiç yazmadı, hiç söylemedi?
Benim adım Kerem. Ailemle birlikte Bursa'da yaşıyorum. Lise hayatım benim için fena sayılmazdı. O dönemde birçok yeni insanla tanışma fırsatım oldu. Elbette okul dışında da takıldığım birkaç kişi vardı. Onlarla gerçekten buluşabildiğim tek yer mahallemdeki gençlik merkezi gibi yerlerdi. Orada spor yapar, basketbol oynardık. Hazırlık sınıfındayken yılın sonuna yaklaşıyorduk ve yaz tatilinin gelmesine heyecanlanıyordum. Ehliyet kursuna başlayacak, hatta biraz para kazanmaya da başlamak için küçük bir işe girecektim. Yani başlangıcım pek hızlı sayılmazdı. Cihan adında bir arkadaşım vardı. Genelde onunla haftada en az bir kez buluşurdum. Benden bir sınıf alttaydı. Ortaokulun son senesindeydi.
Bir noktaya kadar iyi arkadaştık ve babamla birlikte onu bir Bursaspor maçına bile götürmüştük. Basketbola epey meraklıydı. Bu yüzden ilk maçına gidecek olmak onu fazlasıyla heyecanlandırmıştı. Geçmişteki bütün o eğlenceli şeylere rağmen ben meşgul olmaya başladıkça o da bir parça değişmeye başladı. Genelde benim belirli bir gün müsait olmamam yüzünden biraz üzülür ya da sinirlenirdi. Yeterince gözü döndüğünde epey şiddetli öfke sorunları olan biriydi. Bir gün yine ona müsait olmadığımı, evde işlerim olduğunu söyledim. Sanki ne zaman uygun olmadıysam hep o günleri buluyordu. İşlerimi bitirdikten sonra telefona baktım ve beni Instagram'dan sildiğini gördüm. WhatsApp'tan yazıp neden bu kadar sinirlendiğini ve niçin arkadaşlıktan çıkardığını sordum. Benim onunla takılmamak için yalan söylediğimi varsaymıştı. Bu düşünce bir süre aklımı kurcaladı ve bazen ben de buna kapıldım. Çünkü davranışları gittikçe daha anormal hale geliyordu. Rahatsız oluyordum. Arada bir yalan söyleyip bir şeyler yaptığımı, bir yere gittiğimi ya da başka bir arkadaşla plan yaptığımı söylerdim. Kendini o kadar dışlanmış hissediyordu ki bir gün güneş battıktan sonra o sıralar kaldığım apartman daireme haber vermeden geldi. Neden önceden mesaj atmadığını sordum. Hiçbir şey söylemedi. Bana birkaç saniye öylece baktı, sonra yavaşça yürüyüp uzaklaştı. Bu saatte burada ne işi vardı? Neden hiçbir şey söylemedi? Neden sanki onu gücendirmişim gibi bana o donuk, kilometreler ötesine bakan bakışı attı? Ertesi gün onunla konuşmadım. Bir süre geçti. Yaklaşık bir ay kadar. Ama o aynı kişiydi. Ben onu ziyaret edemediğimde hala öfkeli ya da üzgün oluyordu. O zaman yüz yüze pek görüşmediğim Mert adlı arkadaşımdan bir mesaj aldım. Cihan'ı ve eski kız arkadaşını tanıyordu. Bana onunla ilgili mide bulandırıcı bazı şeyler anlattı ve söylediklerini ondan ve Cihan'ın eski sevgilisinden duyduğunu ekledi. Cihan, eski sevgilisinin boğazına bıçak dayamış ve onu yaralamış. O anda içim buz kesti. Tam o an onun gerçekten psikopat olduğuna kanaat getirdim. Hiç tereddüt etmeden onu bütün platformlardan sildim. Telefonumu "Neden beni siliyorsun?" diye mesajlara boğdu. Ben de sadece kendime zaman gerektiğini, düzelince tekrar ekleyeceğimi yazdım. Aslında ondan uzaklaşmak için bir bahane olarak kullandım.
O gece anne babam komşu ilçedeki bazı eski arkadaşlarıyla yemeğe gittikleri için evde yalnızdım. Daire kapım çalındı. Kapı dürbününden baktım, kimse yoktu. Koridoru kontrol etmek için kapıyı azıcık araladım, yine kimse yoktu. Herhalde zile basıp kaçan biriydi diye düşündüm. Herhalde geri gelmezler dedim. Ama yatak odamın penceresinden rastgele dışarı baktığımda kaldırımın yanındaki lamba yanmıyordu.
Gözümün kenarında küçük bir parıltı fark ettim. Birinin arabasının içinden yansıyan bir şey sandım. Ama sonra penceremin önünde duran uzun boylu bir silüeti görünce midem ağzıma geldi. Oydu. Camı açıp gitmesini, burada olmasını istemediğimi söyledim. İçeri girmemi, anlatacağı bir şey olduğunu söyledi. Net bir şekilde hayır dedim ve gitmesini istedim. Sonra biraz kıpırdanınca elinde bir şey olduğunu fark ettim. Ne tuttuğunu tam seçemiyordum. Ta ki yukarı kaldırana kadar. Korktuğumu söylerken abartmıyorum, bayılacak gibi oldum. Çünkü yemin ederim Cihan'ın elinde bir bıçak vardı. Polisi arayacağımı söyledim ama onlar gelene kadar çoktan kaçmıştı. Polise elimden geldiğince ayrıntılı bir tarif verdim. O dehşet gecesinden beri ondan ne bir haber aldım ne de bir şey duydum. O gece evde yalnızken beni öldürmeye çalışsaydı hiç şaşırmazdım. Gerçekten öldürme niyeti taşıdığına inanıyorum. Büyük ihtimalle olanlardan sonra ıslah evine gönderildiğini düşündüm. Yalnızca korkmuş değildim. Bu, hayatımın en travmatik anlarından biri de olabilirdi. Anne babanın evde olmaması da işin içine girince his çok daha tedirgin edici oluyor. Onunla bütün bağları kopardığıma seviniyorum. Çünkü arkadaşlığı sürdürseydim ölmüş olabilirdim.